Ver bakayım anneciğim, ver ver ver. Burası mı? Burası mı? Oy Umay'cığım bak sen benim sözümü dinlemedin. Elimi bıraktı karşıdan karşıya geçerken. Koştu hıp hızlı. Eli yara oldu, gördünüz mü? Ah Umay'cığım ah, ne olur koşmasaydın sanki. Oo canım benim. Sıla sen tutmadın mı?
Ben görmedim.
Görmedin mi nasıl düştüğünü? Ah Umay'cığım ay. Tamam hadi ekmeğimizi alalım. Ekmeğimizi alalım, evimize gidelim. Ah geçmiş olsun Umay'cığım. Umay'cığım çok üzüldüm ya. Gerçekten Umay'cığım. Bakayım. Bir de ellerin bakayım. Ay çok kızarmış. Ama iyi ki kanamadı Umay'cığım.
Böyle yapalım.
Evet evet, kar koyalım, kar. Heh. Buz etkisi gösterir biliyor musun?
Çok güzel.
Soğuk mu? Ama olması lazım, şişmesin. Şöyle biraz beklesin. Bundan sonra çok böyle hızlı koşmamaya çalışman gerekiyor Umay'cığım. Tamam mı anneciğim? Oy. Tamam ağlama anneciğim. Tamam ağlama. Gel. Yani ne olması gerekiyor? Annelerin yanında güzel güzel yürünmesi gerekiyor. Sağa sola koşarsanız Allah korusun araba çarpabilir. Başka şeyler de olabilir. Ya bak tut elimden, yanımdan ayrılma. Sıla sen de yanımdan ayrılma. Sen de Umay'ın elini tut. Geçmiş olsun Umay'cığım. Hadi ağlama artık. Bak ağlarsan ben üzülürüm, tamam mı anneciğim? Geçti. Hadi ekmeğimizi almaya gidelim.